Herkese merhaba. Dönüşüm optimizasyonu konusundaki üç sac ayağı videolarının üçüncüsü olan pazarlama ve iletişim dönüşüm optimizasyonu konusunda e, yine ekranım üzerinden kısa kısa e, ne anlama geldiğini açıklamaya çalışacağım. E, dilerseniz şimdi ekran paylaşımıma geçerek anlatmaya çalışayım.
Evet, öncelikli olarak yine pazarlama ve iletişim dönüşüm optimizasyonu konusunda e, ekranımdaki nota dikkat çekmek istiyorum. Potansiyel ve gerçek müşterilerle iletişim kurmak, satış, yukarı satış, çapraz satış ve sadık müşteriler kazanmak için yapılması gerekenlerden bahsediyor olacağız burada. E, ağırlıklı olarak e-ticareti konuşuyoruz bildiğiniz gibi. E, şimdi bir e-ticaret sitesinde dönüşümleri arttırıp yani satışları veya siparişleri arttırabilmek için e, siteye giren kişi sayısı sabitken dahi ya da başka bir deyişle sabit, aylık sabit harcamalarımız sabitken dahi e, satışları, dönüşümleri arttırmanın yöntemlerini konuşuyoruz bildiğiniz gibi. Böyle bir hatırlatma yapmak istedim tekrardan. E, daha önceki videolarımı izlemeyenler için. E, üçüncü sac ayağı olan pazarlama ve iletişimde kısa kısa öncelikli olduğunu düşündüğüm e, fonksiyonlara dikkat çekmeye çalışacağım. Tabii bunların altında çok fazla e, alt parametreler olacağı gibi e, diğer e, görece daha düşük öneme sahip e, veya daha farklı e, ele alınması gereken e, parametreler de olabilir. Onları da ayrıca konuşacağız detaylarını. Şimdi bir e-ticaret sitesinde e, başarılı olabilmek için e, pazarlama ve iletişim ayağında çağrı merkezi e, konusunda yapacağımız tüm organizasyon, çağrı merkezinin performansı, çağrı merkezinin e, müşterilerle iletişim kurarken satış odaklı iletişim kurma kabiliyeti e, pazarlama ve iletişim konusunda en önemli, e, belki de e, bir yandan da en az üzerine odaklanılan, en az bilinen fonksiyon olarak düşünebiliriz. Yani e, bir e, çağrı merkezi hizmeti veren, e, bir çağrı merkezinde, bir e, kurumsal çağrı merkezi hizmeti veren e, firmada çağrı merkezleri çok iyi yönetilirken ya da bir kurumsal firmada işte bir yüz kişilik, beş yüz kişilik çağrı merkezi ekibinde çağrı merkezleri çok iyi yönetilirken, onların ana işi olduğu için bir e-ticaret firmasında çağrı merkezi biraz daha telefonları karşılama, müşterilerin sorularını cevaplama gibi ele alınabiliyor. Bunu özellikle vurgulamak istedim burada. Çağrı merkezi operasyonunu çok iyi yönetmek dönüşümleri e, net bir şekilde arttıracaktır.
Diğer adım e, memnuniyet anketleri. E, bunun üzerinde çok fazla durmayacağım bu aşamada. Çok farklı memnuniyet anketleri yapılabilir. Memnuniyet anketlerinin e, istatistik ve analizlerle müşteri eğilimlerini belirleme konusunda e, olumlu veya olumsuz e, müşteri deneyimlerini dikkate alarak e, dönüşümler optimize edilebilir. Sadakat programları, e, sadakat programları konusunda yapılabilen e, çok fazla uygulama var. E, yani bunun detayından e, bahsederiz ayrıca. E, puan ve yorumlar konusunda e, kurgulanacak, yani müşteriler tarafından alınan puan ve yorumlara e, hem e, cevaplar verilerek hem de puan ve yorumlar dikkate alınarak iyileştirmeler yapılabilir ve bu konuda dönüşümler arttırılabilir. E, C R M süreçleri, pazarlama ve e, iletişim denilince aslında e, sadece C R M deyip altında bütün pazarlama ve iletişim kavramlarından bahsedilebilecek kadar geniş bir e, alan. C R M süreçleriyle alakalı e, sanırım e, üzerinde en fazla duracağımız, en fazla video çekeceğimiz alan olabilir diye düşünüyorum. E, şu aşamada e, sadece pazarlama ve iletişim konusunda e, C R M süreçlerinin e, doğru tasarlanarak e, dönüşümlerin arttırılması için e, iyi bir strateji izlenebilir diyeyim. E, yani bunun altından çok fazla bahsetmeye kalkarsak e, kafa karıştırıcı olacaktır. Bu aşamada, yani özetle geçtiğim için tek tek. E, chatbot kullanımı tarafında e, yani burada hem e, yapay zekalı chatbotların e, hem de e, canlı destek e, sistemlerinin kullanımıyla ilgili bahsediyorum. Yani adına chatbot olarak nitelendirmiş olsak da hem robot kullanımı, A I kullanımı hem de canlı destek tarafındaki bir müşteri temsilcisinin ekranın altında e, talep eden müşterilere cevap vermesi şeklinde e, düşünebiliriz. Çoklu kanal yönetimi aslında e, pazarlama ve iletişim konusunda başarılı olabilmek için e, Omni-Channel Management dediğimiz çoklu kanal, yani her türlü e, sosyal mecradan gelen e, müşteri taleplerinin, iletişim ve destek taleplerinin e, hem sosyal medyadan hem e-mail, S M S, WhatsApp gibi platformların tamamından gelen e, taleplerin tek bir merkezden yönetilmesi ve bu vesileyle bu merkezi yönetim sayesinde de hem raporlama alınabilmesi, e, performansın iyileştirilmesi anlamında işte birden fazla müşteri hizmetleri e, ekibiniz olabilir. E, aynı zamanda birden fazla e, platform tarafından müşteri talepleri geliyor olabilir. E, müşteri odaklı bir şekilde e, bu e, talep, e, istek, şikayet e, veya işte garanti takibi veya işte kargo vesaire gibi e, soruların takibiyle alakalı tüm müşteri iletişimlerinin e, tek bir merkezden yönetilerek performansının iyileştirilip, izlenip, raporlanıp, istatistikler çıkartılarak e, bu konuda da e, dönüşüm optimizasyonu odaklı davranıp e, satışları arttırmaya odaklanılabilir. Sosyal medya kullanımı, e, yani bunu herkes sosyal medya kullanımını e, aktif bir şekilde gerçekleştiriliyor, gerçekleştiriyor. Ama dönüşüm optimizasyonu, yani pazarlama ve iletişim konusundaki dönüşüm optimizasyonunu ele aldığımızda işte metriklerin çıkarılarak, yani K P I'ların belirlenerek sosyal medya kullanımında dönüşüm optimizasyonu sağlayacak parametrelerin belirlenip bunların iyileştirilmesiyle ilgili konuları irdeleyeceğiz bu detayda. İşlemsel e-maillerle ilgili de dönüşümlerin arttırılması mümkün. Yani şöyle düşünün, işlemsel maillerden kasıt işte müşteri sipariş verdi. Sipariş verdiği esnada müşteriye bir e-mail ulaştırılıyor. İşte müşteri bir yerden bir talepte bir soruda bulundu. Hemen arkasından bir maille. Yani aslında işlem transactional e-mail diye geçiyor bunlar. Müşteri herhangi bir işlem gerçekleştir-, gerçekleştirdiğinde karşısında e, sistem tarafından otomatik olarak gönderilen e-mailleri kastediyoruz burada. E, bir chatbot kullanımının arkasından e, chatbot e, transkriptinin müşteriye iletilmesi de bunlardan bir tanesi. Gelen sipariş üzerinde e, işte müşteriye siparişle ilgili detayların gönderilmesi de bunlardan bir tanesi. Ya da işte müşteri e, kargosuyla alakalı bir durum değişikliği oldu veya siparişiyle ilgili bir durum değişikliği oldu. Bunlarla birlikte otomatik olarak gönderilen e, e-maillerde, e-mail veya S M S'lerde bu işlemsel maillere örnek olarak gösterilebilir. Detaylarından dönüşüm optimizasyonu için neler yapılabileceğinden sonraki videolarda bahsediyor olacağız. İnteraktif mesajda yine müşterilerle gerçekleştirilen aynı e-maildeki gibi müşteri tarafından gerçekleşen herhangi bir işlem anında müşteriye bir S M S gönderilmesi veya işte belli bir S M S numarasına müşterinin bir S M S göndermesi karşılığında bizim bir geri bildirim, karşı bildirimde bulunmamız. Yani işte hani hep vardır ya, işte şu şu numaraya mesaj gönder, Sana işte bir şey gönderelim, seni bir kampanyaya dahil edelim. Kampanyaya dahil olmak için ismini ve yaşını gönder, işte sana şu fırsattan faydalanmanı sağlayalım gibi interaktif mesajlar aynı zamanda bir veri tabanında müşteri bilgilerinin toplanması amacıyla da kullanılabilir. Bildirim yönetimi tarafında yani sadece uygulama, mobil uygulamalar tarafındaki bildirimleri kastetmiyoruz. Desktop, desktop bildirimleri de olabilir bu. Aynı zamanda işte uygulama içerisinde, yani web uygulaması içerisindeki bildirim zili üzerinden de müşteriye belli e, operasyonlar esnasında, belli işlem sonunda bildirimler e, ulaştırılabilir. Artık çok yaygın olarak kullanıldığı için müşteriler de işte bildirim zilleri üzerindeki e, bildirimlere dikkat ediyorlar gerçekten. Kılavuz ve yardımlarla da pazarlama ve iletişim konusunda müşterinin deneyimini arttırarak dönüşüm optimizasyonu sağlamak mümkün. Kılavuz ve yardımlar konusunda da neler yapılabileceğinden ilgili video altında örneklemeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Eğer anlamadığınız veya kendi e, kullanım özelinizde, kendi uygulamalarınız özelinde veya kendi müşteri kitleniz, kendi personeliniz veya kendi frameworkleriniz özelinde e, örneklendirmemi istediğiniz bölümler olursa da e, lütfen benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Ben e, anlattığım konuların veya örneklerin net olarak kafanızda oturmasını isterim açıkçası. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.